She admitted forgetting to lock the door.
Kapıyı kilitlemeyi unuttuğunu kabul etti.
Although it was raining, they played outside.
Yağmur yağmasına rağmen dışarıda oynadılar.
He suggested trying again later.
Daha sonra tekrar denemeyi önerdi.
If I had studied more, I would have passed the exam.
Daha çok çalışsaydım sınavı geçerdim.
She apologized for being late.
Geç kaldığı için özür diledi.
He denied stealing the money.
Parayı çaldığını inkar etti.
Although it was difficult, they succeeded.
Zor olmasına rağmen başardılar.
She reminded me to send the email.
Bana e-postayı göndermemi hatırlattı.
They avoided talking about politics.
Siyaset hakkında konuşmaktan kaçındılar.
He insisted on helping her.
Ona yardım etmekte ısrar etti.
Although he was nervous, he spoke clearly.
Gergin olmasına rağmen net konuştu.
She promised to finish on time.
Zamanında bitireceğine söz verdi.
If I had more time, I would travel more.
Daha fazla zamanım olsaydı daha çok seyahat ederdim.
He congratulated her on her success.
Onu başarısından dolayı tebrik etti.
They advised us to stay calm.
Bize sakin kalmamızı tavsiye ettiler.
Although it was late, they continued.
Geç olmasına rağmen devam ettiler.
She pretended not to hear.
Duymamış gibi yaptı.
He succeeded in fixing the computer.
Bilgisayarı tamir etmeyi başardı.
If it rains tomorrow, we will cancel the trip.
Yarın yağmur yağarsa geziyi iptal edeceğiz.
She apologized for forgetting the appointment.
Randevuyu unuttuğu için özür diledi.
Although it was noisy, he managed to sleep.
Gürültülü olmasına rağmen uyumayı başardı.
He admitted breaking the rules.
Kuralları çiğnediğini kabul etti.
She reminded me to call my mother.
Bana annemi aramamı hatırlattı.
They complained about the service.
Hizmetten şikayet ettiler.
Although it was expensive, he bought it.
Pahalı olmasına rağmen onu satın aldı.
He denied taking the phone.
Telefonu aldığını inkar etti.
If I had known, I would have told you.
Bilseydim sana söylerdim.
She succeeded in learning Spanish.
İspanyolca öğrenmeyi başardı.
They invited us to dinner.
Bizi yemeğe davet ettiler.
Although she was shy, she spoke.
Utangaç olmasına rağmen konuştu.
She promised to help me.
Bana yardım edeceğine söz verdi.
He avoided answering the question.
Soruyu cevaplamaktan kaçındı.
If it snows, schools will be closed.
Kar yağarsa okullar kapanacak.
She congratulated him on his performance.
Onu performansı için tebrik etti.
Although it was boring, they stayed.
Sıkıcı olmasına rağmen kaldılar.
He insisted on doing it himself.
Onu kendisinin yapmasında ısrar etti.
She apologized for the mistake.
Hata için özür diledi.
If I had remembered, I would have come.
Hatırlasaydım gelirdim.
They advised me to take a break.
Bana ara vermemi tavsiye ettiler.
Although it was cold, they went swimming.
Soğuk olmasına rağmen yüzmeye gittiler.
He admitted being wrong.
Yanıldığını kabul etti.
She reminded me to bring my passport.
Bana pasaportumu getirmemi hatırlattı.
If he had studied, he would have passed.
Çalışsaydı geçerdi.
They avoided making mistakes.
Hata yapmaktan kaçındılar.
Although she was tired, she continued working.
Yorgun olmasına rağmen çalışmaya devam etti.
He succeeded in finding a solution.
Bir çözüm bulmayı başardı.
She pretended to be happy.
Mutluymuş gibi yaptı.
If I were you, I would wait.
Senin yerinde olsam beklerdim.